Çok iyi abi. Uf.
Aynen.
巨人にはいい思い出って少しなら知っています。
Kızın adı neydi yine unuttum bak. Ha.
Heh, kız şimdi buraya girip
Ha, ha, E olduğunu düşünüyor hala.
bak sas. Among Us.
<laughs> Mendilimi düşürmüşüm desin. Kendi silahı yok mu lan bunun? Pickaxe alacak kanka.
Kazık pickaxe.
Fortnite işi. <laughs> Aynen madenci olduğu için bunlar. Levye. Levye de olur. Ya belki Bare Hands'le dövüşüyordur bu da. Ha, Çaymış bunun adı. Bence de. Pickaxe iyidir.
Ha.
Orkların şeyine girmişlerdi. Oha, yer parçalandı. İki buçuk metre kanka hatta. iki metre az. iki metre demiştim ama iki buçuk metreden daha fazla. üç bile olabilir boyları.
なんて数だ。これだけの廃屋が外に出たら。
Yani Jinwoo bile kesemeyebilir bu kadarını bu arada.
簡単に潰されるだろうね。
<laughs> Aa, onlar mage mi o zaman? Aa.
Aura. <laughs>
Aa, çok havalı yapmışlar.
Aura farming yapıyorlar.
<laughs> Yok. Cıks. İnsancıklar. Oha.
Hepsine debuff verdi lan.
Harbiden korktu bu sefer ama.
どうして俺たちをここに呼んだんだ。
Aynen, dalga geçmek. Aynen. Diğer türlü direkt öleceklerdi. Şimdi şansları var en azından.
余興。俺らの覚悟は余興でしかない。
Dövüştürecek ya aynen oradaki gibi. Ortaya alıp. Aa, oha, hepsi anladı harbiden ya.
Oo.
O maskesi de var. Manyak mısın kanka? Dur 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 dur.
Hiç kıpırdamıyor.
No. Sakin. Jinwoo, Jinwoo dur dur. Aa, shield açtı oha. Aa bak. Yere mi çarpacak? Yine pimpon topu gibi sektiriyor.
Öldü adam.
Harbiden kanka overkill yiyor şu an. Şansını fazla zorladı. Aa, Jinwoo.
Direkt cesedini şey yapıyor hatta sanki.
孫隊長、ここはハンターズのダンジョンです。
Ha, Jinwoo mu yakaladı onu?
Sanırım.
僕は関与すべきじゃない。
ですが、今は攻撃隊が危機に陥っています。
Aynen Jinwoo. Gir artık. Çok iyi yapmışlar bu arada.
一つだけお聞きします。
Oo.
Jedi güçlerini kullanıyor.
ここにいるモンスターを全部もらってもいいですか？
Oo.
İzin istiyor ha.
お願い。
Ceplerine bile koy. Taklitçi mi? Neyi taklit ediyor anlamadım ama.
確かに、ここまで強烈な初めて。
Hmm. Böyle Shadow Tail bırakıyor arkasında.
相性は最悪かな。もちろん。
Aa, bu da Tayf ordusunu çağıracak. Tayf dedim bak. Kötü çeviricinden gölge ordusu. Aha Igris.
お前にとって、だがな。
Ha, sevindi. Oyuncaklar için. Oğlum Madara geldi aklıma. <laughs>
チョン・ジヌというハンターはどこにいますか？
Jinwoo.
やっぱり何かあると思ったんだ。
<laughs>
あいつ俺に向かっておっかない顔してきやがって、俺は殺されるんじゃないかと思ったよ。
Salak.
で、
Oğlum dudakları kadına benziyor.
行員の次は荷物持ちか。
Takımı taşıyacak kanka, çantaları değil.
S 級ともなれば行動のすべてがチャーハンター
Aa gitti.
だ。何ですか今の。
Aa, oha hissettiler.
わあ。これは引き裂かれるかと思った。
Okey.
魔力の再測定を急げ。はい。
S. Ha, onları yok etti çağ. Çok iyi abi.
程度の兵士で世の軍に立ち向かうとは、なんとは。
Ya hepsi birden saldırısı alabilirler harbiden ama.
あんま り見くびられると困るんだけどな。スキル、黒の領域。
Aa, buff aldılar alandan dolayı.
悪魔の城でレベルななじゅうに達した時習得した職業専用スキル。
Aynen. Ayımsı.
悪魔の城を経て一段と強くなった。
Aynen. Askerler level'lıyordu.
俺ですら召喚できた。
<laughs> İki tane.
人からここまで不吉な魔力が。
Meşhum ne abi?
Sanırım. Hı.
Aa, aa paramparça etti sırf. Roar'la.
Huhu.
Çok iyi abi. Uf.
Günaydın.
<laughs> Igris.
Oo.
Bunu çok
Çok güzel asker.
içlerinden geçiyor. <laughs>
副代表を見てるみたいだ。
Virgil'inki gibi paramparça etti. Bu reaksiyonları filtresiz ve canlı görmek istiyorsanız aşağıya bırakacağım Kick adresime gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen her gün yayın yapıyorum. Orada hem çok daha öndeyiz animelerde. Oradan izleyebilirsiniz. Kick'ten takip edebilirsiniz beni.
歩兵たちは バック兵隊程度か。
Takımı taşımak için. Ha, Tayflar B'de.
一匹の廃屋を倒すのによん、ごかいは破壊される。
Orada. Hmm. O zaman yeniden çağırması lazım. Manası bitmeden.
Ateş büyüsü yaptı. <laughs> Korkuluktan öldü.
お前の方こそうぬぼれてんじゃねえよ。
Bu daha ama çağırmadı bence. Bunlar sadece piyon.
何度だって再生する。
O kadar kolay bir değil be. Meteor gibi yağdırıyordur ama diğerleri kaçması mantıklı.
ここで近づかせないつもりか。
Yakında güçsüz olabilir o zaman. Çok havalı yapmışlar burada maskesini falan.
A 級の中でも限りなく S 級に近いレベルのゲートです。
S değil hala bir de. Hmm. Ama belli bir sınırı var onların. Mana potu var bunun. Bunun.
時間の問題なんだ。
<laughs> Aynen öyle. Envanterinde mana potu dolu ki.
ここからがネクロマンサーの本領。
Aynen.
Necromancer diye bak bu sefer. Necromancer dedi. Aa, ölü askerlerini de hortlağa çevir.
Oba.
Oha, bunu unuttum bak ben.
お 前 たちもすぐに俺の影にしてやる。
Öldürdükçe artacak ki asker sayısı.
お前も。
Oo.
Korktu.
Of çok iyi.
Aha bak glitchleniyor kanka bu. Bu da. O elfler gibi.
Ha.
Nasıl yani? Anlamadım. Sülük. <laughs> Igris bu arada maviydi mora dönmüş. Renkleri de değişmiş sanki.
Bu şeyin çağırdığı N P C'ler böyle normal öylesine şey gibi savaşıyorlar şu an, değil mi?
Aynen aynen. Necromancer Diablo'daki işte kanka. Aynı mantık. Ne oluyor lan?
この衛兵はうちんとこの方が優秀だ。
Oo.
Ordunun hepsini bitirecek, hepsini kaldıracak sonra. Dokunmamanız lazım. Aa. Aa sonunda. <laughs>
Niye? Niye? Aa, öyle şey mi yaptı o?
Ha, büyü yaptı.
Başkası şey yaparsa hasar alıyor.
Karışmasın diye. Aa, silence mı atıyor? Yüce büyücü Kandiru'nun lütfu.
あいにく 毒は
Başka türlü
Aynen
俺には 耐 性
yani o yaptığı türlü yani.
dediğin gibi Murat. Debuff yemiyor.
Hani bak onu diyor işte, lanet olanlara da
その厄介なシールドを破壊して。
<laughs> Elindeki küre ama bir fa- ha.
Oh.
ne ağır var.
Paramparça etti.
Tırladı.
Manhwa çekti gerçekten.
Aa, bunu da çağırabilir mi acaba? Acaba. Öldürürse mümkün. Rage geçiriyor gibi sanki.
Aa.
Aa, kız da geldi. Çiğ müydü bunda da? Neyse, çağ ya da.
容体は隊長なら無事です。
Aa, heal'lıyor kız, tamam.
Kyojin dedi. <laughs> Duydun mu?
Gayet Kıyıcın. Devlerin ilgisi.
Attack on Titan oldu.
Oha!
<laughs>
Yine de ezemeyecek ama.
Bilmiyorum.
巨人にはいい思い出って。
Ninja el işaretlerini kullanmadan yaptı. Bir sürü...
Oha.
Oha! Oha! Kendi askerlerini de öldürdü ama sanki. Ha, kargalgan.
Oo.
Bu hançeri buz devinden mi almıştı? Oha, gözünü yok etti. Daha doğrusu buz yaratığından mı almıştı?
魔法系が護衛なしに暗殺系の奇襲を防げるわけないだろう。
Yani doğru söylüyordu başta. Bu hem çağırabiliyordu hem de yakında dövüş yapabiliyordu. Oha. Umarım bunu da çağırabilir.
探検ではダメか。なら。
Yine mi be? Aa. Oha. Dezavantajına yakın mesafeye girerse öldürür ki. Oha. <laughs>
上課長。
Abi bunlar ne ara geldiler?
Harbiden. <laughs> Destek gelene kadar bitirdi ki. Aynen öyle.
どう見てもトップクラスの戦闘系ハンターなのに召喚魔法まで。
Riz. Aha, onu da kaldırıyor sanırım.
ソンハンターの力。
Ordusunu mu ekledi onu?
Kaldır.
何者ですか？
Sanır.
彼のことご存知なんですよね。
<laughs>
少しなら知っています。ほんの少しなら。
Hmm. Yok, ölmedi sanırım, daha kaldıramıyor.
Aa, ölmedi.
魔法使い。
Hala bence Trump kartı var, bir tane daha bir şey yapabilir. Niye? Önceki hal daha iyiydi. Ayımsı mı lan o atlayan? Yine glitchleniyor, anlamadım.
Oho.
ボスを倒したけど、アイテムをいただくのはちょっとあれか。
Dungeon Efendisi'ne şey yaptın.
でも。
まあ、影の抽出くらいなら別にいいよ。
Alabilecek mi acaba bunu?
起きろ。
Oo.
Umarım. Aa, aldı. Tekte aldı hem de.
影になって少しはおとなしくなった。
Nickname
<laughs> Nickname'i ne acaba?
名前？
<laughs> Rastgele bir şey yazacak gibi saçma sapan.
軽
<laughs>
につけ直すわ。キバ。お前の名前は
Kiba.
Elite Knight.
キバだ。
Oo.
Kiba.
精鋭ナイト級。初めて見る等級だ。
Güzel.
エー 級ダンジョンのボスから抽出しただけあるな。
Ha, A sınıfı olduğu için.
ハイ オークの兵力も手に入ったのはかなりでかい。
Baksana orklar kırmızı.
Orkları da kullanacak o zaman. Diğer şeyleri bırakacak.
ソンジヌハンター。
Aa, sıçtı şimdi. Diğerlerini görmemişti.
影の抽出に 夢中になりすぎて 気づかなか
Gerçekten şey oldu.
Aynen öyle.
った。
今の
Taşıyıcı. Taşıyor işte takımı.
えっと、なんて言おう。
Anlatmayın diyecek o zaman.
くれぐれも口外
Aynen.
Şimdi konuşuyorlar evet.
されませんようお願い申し上げます。
Aynen.
Yoksa öldürecek hepsini.
ですが、我 々はあな たに同行してくださ ったおか げで命 拾いしました。
Okey okey. Teşekkür edecek. İlk baştakini de mi o öldürdü diye soracaktı zannettim de. Son hareket dışında akıllıydı. Deve tek başına gitmeye çalışması.
あ、そうだ。遺書はお返ししますね。
Ha.
Aa, vasiyetini vermişti. Doğru.
Vasiyetini geri verdi.
Bu ekibi sevdim ya. Akıllı hepsi hemen hemen.
なんで鶴橋なんて持ってるんですか？え、私、変に思われたでしょうか。
Uuu utandı.
誰にです
Aynen.
<laughs> Hayda.
か？あ、いえ、誰とかではなくて。
Hayda.
何体もの兵士を召喚でき、暗殺系並みのスピード、死んだモンスターを操る力まで、にわかには信じられません。
Hem suikastçı hem de necromancer. O yüzden. Çive inanmadı.
ソンハンターは僕とソンジヌハンター、どっちが強いと思いますか？
V S'ye çağır. Hmm.
代表は A 級の中でも最難関とされる水準のダンジョンをたった一人でクリ アできますか？
Temizler bence. A son. Kendi S sonuçta.
不 可能です。
Zindan A.
Bu, bunun özelliği neydi?
最終兵器など と呼ばれていることが恥ずかしくなりました。
Turuncu saçlı.
Kanka temizleyemem dedi.
Guild Master bu en yüksek şeylerden biri.
代表、分かっています。
En yüksek rank hunter'lardan biri bu.
彼を必ず。
Temizleyemem dedi. O zaman bu daha güçlü. Ay, Jinwoo daha güçlü. S tier olmasına rağmen tek başına temizleyemem dedi.
Aha.
Aa, Jinho. Aa, tipi değişmiş lan.
すべてを兼ね備えた男、イ・ミンソン。
Minsangi.
人間を超越した力まで手に入れた。
O kimdi ya?
まあ、悪くはない。
Ya
Anlamadım. Bu adamı ilk defa gördüm. Çok iyi bölümdü kanka.
işte.
Ama ben de devin adını unuttum. Kar Galgan mı? Kargalgan'dı sanırım. Umarım doğru hatırlamışımdır.
Kargal, Kargalgan galiba evet.
Gerçi Jin- Jinwoo da başka bir şey dedi. Jinwoo'nun verdiği ismi unuttum ama.
Şimdi ona Tusk. İngilizcesi Tusk.
Evet. Bir şey dişi dedi sanırım.
Evet. Diş, fil dişi herhalde.
Fil öyle bir şey aynen. İsim, verdiği isim komikti. Bayağı iyiydi kanka. Bol bol kan vardı. Bayağı parçaladı her şeyi ama Kargalgan'ın büyük büyüleri biraz tekrara düşmüş gibi geldi bana. Biraz daha farklı büyüler kullansa çok daha iyi olabilirdi. Şey çok iyiydi. Kaldırıp böyle pimpon topu gibi sektirmesi çocuğu.
Şimdi ileride sanırım o bir sır ortaya çıkacak gibi.
Ben zaten kanka çok fazla insan öğrendi bile çoktan.
Evet, bence de. Aynen.
Ama
Şimdi birisinin ağzı açılacak, oradan anlatacaklar böyle.
olabilir.
Ya da aralarında konuşurken işte ya da ha o bir tane büyücü vardı ya arkadaki.
Hı.
O sonradan herhalde onu konuşmaya çalışacak bence. Oradan.
Bence çok epikti. Ben özellikle o yeni orkları summonlamasından hani sonra çok dedim çok güzel olacak. Harika oldu yani, bir sürü ordusunu da güçlendiriyor.
Aynen. Bu arada orkları da çok severim. <laughs> Warcraft'tan dolayı.
Ve orkların rengi farklı olması benim çok hoşuma gitti.
Kırmızı aynı normal yeşil de yapabilirdik.
Renk şeylerden, Knight'lardan farklı. Star Knight'lardan.
Dota'daki X'e benziyor orklar.
<laughs>
O da kırmızıydı. Şey çok iyiydi. Bir an glitchlendi ork. Sadece dedi ki buradaki tek amacım dedi insanları öldürmek dedi. Sonra aynen yani sonra düzeldi.
Başka bir şey var onun arkasında. Tam bir sır var.
Tam ölürken de böyle bir glitchlendi. Anlayamadım hala. Herhalde finalde göreceğiz yani. Baya güzel bölümdü ama. Baya sarıyor. Hoşuma gitti. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görmek istediğiniz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu reaksiyonu canlı görmek istiyorsanız aşağı bıraktım Kick kanalıma gelebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Icarus kaçar.